Şu an başla. Emrah sen niye gerginsin abi?
Gergin değilim de şaka yapacağını zannettim. Etrafa baktım, kamera falan aradım.
Yok abi, şaka falan yok, hiçbir şey yok. Niye gerginsin? Ben onu çözmeye çalışıyorum sadece.
Kamera arıyorum. Millet niye gidiyor bana?
<laughs> Evet arkadaşlar, SDN izleyenleri,
Millet niye gidiyor abi?
Şaka yapıyoruz oğlum.
ofiste şakalar arka arkaya gelmeye başlayınca çalışanlarda da bir paranoya başladı.
Evet bak bak.
Emrah şu an bakıyor, her yeri araştırıyor Emrah.
Allah'ım tipe bak. Bir kasanın içinde.
Kamera arıyor.
Abi çok kötü baktınız. İçeri girdim arkadaşlar, öyle bir baktılar ki böyle bir Umut arkada güldü falan. Dedim şaka var. Bak suç işareti yapıyor. <laughs> Bir yerde ya abi yapmayın ya. Ya.
Oley. Bakalım.
Abi güzelim Marilyn Monroe'yu bıyıklı böyle AB evlerinden çıkmış gibi.
Abi ben o fotoğrafı silmiştim ya.
Pilavlı. Abi
Burada bıyık.
Abi yapmayın ne olur.
silmemişsin.
Abi kaşımı da sökmüşsünüz Photoshop'ta.
Atatürk gibi koyduk oraya abi.
Abi kaşımı kim aynen sen mi yaptın?
Ben yapmadım abi.
Abi bildiğin Lex Luthor olmuşsun abi. <laughs>
Ofise girdiğimde anlamıştım ama şaka var zannettim, buymuş. Kim yaptıysa o arkadaşa teşekkür ediyorum.
Şaka değil.
Ellerinden kaydı kapatır mısın?
Photoshop benden çıkma şu.
O arkadaşla <laughs> konuşacağım.
Şöyle kaşlarda yala şey gibi olmuş ama böyle yakmış gibi
Yalanmış gibi.
Bir poz versene yan yana.
olmamış. <laughs>
Thumbnail'e koyarız. Ha, tamam ha, keserim oradan.
Oldu mu abi?
Oldu oldu, teşekkür ederim.
Bir sonraki kurban kim olacak merakla bekliyoruz.
Senin
Mesela Emin olabilir abi. Ya adam bildiğin yerime getirdiniz gibi bir şey şu an. Çok rahatsız oluyorum ben.
Evet.
Aynen.
Sana söyleyeyim mi kimin olduğunu?
Emin senden rahatsız oluyorum ama cüssenden korkuyorum.
Ben fark ettim. Fark ettim onu.
Bir şey soracağım.
Bir sonraki
Kayıttasın değil mi?
Evet.
kurban sensin abi.
Peki Hakkı abi bunlara ne diyecek abi?
Emin.
Ben her gün bu suratları görmek istemiyorum diyebilir ve söktürebilir. Farkında mısın?
Vallahi haksız sayılmaz. <laughs>
Bence de.
Hadi sökelim.
Ben de ifşa edebileceğiniz bir fotoğraf falan yok. Ben küçüklük resimleri falan hepsini imha ettim. O yüzden belki bulamazsınız. Hatta belki değil, kesin yani. Belki hani Photoshop yaparsınız burada.
Tamamdır o zaman.
İşte ne bileyim o tarz bulursunuz. Yapılır. Yapılır mutlaka.
Biz her şeyi yaparız, rahat ol.
İtinayla yapılır.
Gökey, kapanış için o zaman günün sözünü senden alalım.
Arkadaşlar, paylaştığınız resimlere, paylaştığınız mecralara dikkat edin. Böyle şakalara kurban gitmeyin.
O orada olsa.
<laughs>